Herkese merhabalar. Malmö'deki kapalı turnuvanın 4. turunda Yağız Kaan Erdoğmuş 19 yaşındaki Javokhir Sindarov'la karşılaştı. 2706 Elo'ya sahipti rakibi. Geçen turda Çinli rakibini yenmişti. Bu turda Özbekistanlı genç yeteneğe karşı bakalım ne yapacak? E4'e E5. At F3, at C6. Yağız Grandelius Nils oyununda olduğu gibi yine İspanyol açılışına giriyor. Rakip A6 yapınca da tercihinden vazgeçmiyor ve kırışmalı devam yolu. Burada elbette at alır E5'e vezir D4 çifte tehdidiyle siyahlar rahat bir şekilde piyonunu geri alır. Ama rok attığı zaman artık tehdit at E5, çünkü vezir gelip at kaçtığında piyon alırsa kale E1 ile şiş var. Siyahlar da buna F6 yaparak cevap veriyor. Grandelius fil D6 oynamıştı. F6'ya bakalım Yağız ne yapacak? Yağız'ın hamlesi D4. İnsan şunu merak ediyor. Meşhur bir devam yoludur. Damiano savunması ama ilk hamlede. At alır E5 yapsa, alınca şah çekse, ölümcül çaprazdan. Piyonu sürerse elbet kötü olur. Şah kale çatalı olur. Ama rakip şah D7 çıkabilir. Vezir E5'ten sonra beyazlar iki piyon aldı. Taşa değmez mi? Çünkü şah da ortada. Değmiyor. Bilgisayar beğenmiyor. Ama yine de şunu söyleyeyim. Yıldırım'da bile oynaması kolay olmayan bir devam yolu. Çünkü fil D6 oynarsa F4, E5 böyle bir girişim gücü var beyazlarda. Ama tabii üst düzeyde bunu düşünemeyiz. Fakat hep taktiklere karşı dikkatli olmalı. Şah çekiş, alış, tehdit değil mi? Temel hesaplama yöntemi. Şimdi D4 yapınca siyahlar E4 alıyor. Ama diyelim ki fil D6 yaptı. İyi bir hamle değil. Al, aldı, al, al. Bu sefer vezir H5 şahla E5'i alır ve beyazlar kazanç konumda. İşte bu nedenle E D4 yapıyor. At D4'e C5, at E2, vezir alır D1, kale alır D1 ile vezirler değişildi. Peki beyazlar bu varyanta niye giriyor? Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bütün taşlar, aletler kesildi. Piyon oyun sonuna girdik. Böyle bir durum. Bilgisayara dizdim. 0.9 olacak şekilde beyazları iyi gösteriyor. İlerle tuşuna bastım. Hamle yap tuşuna bastım. Şöyle oynattı bilgisayara. Efendim geldi F4 ve artı 2 gösteriyor artık. Gerçekten de bilgisayara oynattığım hamleler sonucunda beyazlar Böyle oynuyor ve rahatça kazanıyor. Artık siyahlar son anda saçmaladı oyun uzasın diye piyonları verdi ama mesele şu ki fazla piyon oyunu kazandırıyor. Burada C4 yaptı. Örneğin şahla beklese o zaman şah D3, şah C4 geliyor. Adeta zugzwang. Oyuna dönelim. Herhalde kendimi ifade edebildim. Beyazların düşüncesi bu. Ama tabii bu adeta bir vezirsiz oyun ortası gibi çünkü pek çok taş tahtadan. Fil D7 yapıyor siyahlar. Amaç uzun rok atmak. At BC3, kale E8, kale D2, fil C6, kale A D1. E4'ü alırsa ne var? Boşta değil mi? Olmaz tabii. Aşağıdan mat var. Siyahlar B6 yapınca F3 şimdi. At E7, at F4, at G6, at C D5. Beyazların rahat bir konum var ama bilgisayarda aşağı yukarı eşit diyor. At E5 yapınca fikir at C4 olsa gerek değil mi? B3 yapmış. H5, H4 orayı durdurmuş. Şah B7'ye C4. Fil D6 yapınca şah F2. Oyun sonunda şahı unutmamak lazım. Kale E F8. At D3 yapmış. E5'teki kuvvetli atı ortadan kaldırmak istiyor. Kırmış siyahlarda. Fil çiftinden vazgeçiyor. Çünkü oluşan durumda artık konum beraberliğe gidiyor. İlerletelim. Yağız beyazlarla bir şeyler denedi ama çok da ısrarcı değil. Bu oyun berabere biterse bu turnuvadan şimdiden 5.4 elo kazanmış olacak. Ve yarın çok güçlü bir rakibe karşı yine beyazla oynuyor. Richard Rapport'a karşı beyazlarla oynayacak. O da E4'e E5 mi yapacak? Sicilya savunması mı oynayacak? Yağız E4 mü sürecek? Bilemiyoruz. Göreceğiz. Merakla bekliyoruz. İnşallah yarın görüşmek üzere. İyi bir haber daha vermek isterim size şüphesiz. Evet, izliyoruz turnuvayı. Aşağıya da açıklamalar kısmına da turnuvayı nasıl takip edebileceğinizi yazayım. Yarın görüşmek üzere. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese saygılar, sevgiler.